Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Cloudways'te e-ticaret sistemi kuruyorum. Hem de WordPress üzerinde, kendi sunucum üzerinde Part 5 ve Part son serisi aslında. Bu videoyu çekmemin amacı 2025 WordPress eğitimi ile ilgili aklınıza artık bir soru işareti kalmasın. Belki son yılı kapatmadan bir iki tane daha WordPress ile ilgili video çekebilirim. Onun dışında artık WordPress ile ilgili 2025 içerisinde zaten yeni bir video gelecek. Belki 2026, belki ilerleyen zamanlarda. Ama bu güncel eğitim serisi birçok arkadaşın WordPress tarafında işini çözeceğini söyleyebilirim. Çünkü WordPress'te e-ticaret sitesi nasıl basit ve profesyonel şekilde kurulur aslında bundan bahsettim. Gelin biraz 4 videonun özetini çıkaralım. Bir de 5. videomuzun içeriğine geçelim. Fazla da videoyu uzatmadan hemen video içeriğimize geçelim. Şimdi mevcut olarak birinci videoda ne yapmıştık? Bir tane server oluşturmuştuk. Nerede? Cloudways üzerinde. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e-sözlük koduyla Cloudways'e katılarak ilk 3 ay boyunca %10, %15, %20'lere varan indirim kazanabilirsiniz. Bu indirimi kazanabilmeniz için açıklama kısmındaki bağlantılardan Cloudways'e üye olabilirsiniz ve e-sözlük koduyla da indirimli kullanabilirsiniz. Mevcut olarak şunu da tekrardan söyleyeyim. Paylaşımlı hosting değil, kendiniz private bir sunucu üzerinde kendi WordPress, WooCommerce ile birlikte e-ticaret sitenizi nasıl kurduğunuzu gösterdik birinci videoda. Aslında birinci video tamamen sunucu kurma ile ilgili. Zaten sağ taraftan da birinci videoya gidip izleyebilirsiniz. İkinci videoda neden bahsetmiştik? Tema kurulumundan. Aslında bir ThemeForest tarafından aldığımız profesyonel lisanslı temayı Cloudways'te kurduğumuz sunucu üzerindeki WordPress sitemize WooCommerce eklentileriyle birlikte, her şeyle birlikte, demosu ile birlikte kurulumunu gerçekleştirdik. Ve tabii ki domainini de bağlamıştık ama domain DNS kaydının beklemesinden sebep 3. yayına kalmıştı. Peki 3. yayında biz neler yaptık? Biraz da onun özetinden bahsedeyim. 3. yayında ise mevcut kurduğumuz WordPress sitemizi nasıl düzenleyebiliriz? Bunun tüm detaylarından bahsettim ve aktif olarak biliyorsunuz ki domaini komple bağlamasını sağlamıştık. Yani biz burada DNS kayıtlarını yaptık, domaini bağladık ve WordPress sitemizi nasıl düzenleyebiliriz, WooCommerce sitemizi nasıl düzenleyebiliriz bundan bahsettim. Şimdi işin farklı bir boyutuna geçelim ve dördüncü kademeye geldik. Dördüncü kademede ne yaptık? Dördüncü kademede, daha doğrusu dördüncü videoda zaten sağda solda hep bunların devamını görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 olarak. Dördüncü videoda ise WooCommerce sitemize, WordPress sitemize yani öyle diyebiliriz de ne yaptık? Domainimizi bağladık. Domaini bağladıktan sonra SSL sertifikasını ücretsiz olarak aplikasyonlar kısmından kurduğumuz web sitemize SSL sertifikasını da kurduk. SSL sertifikasını da kurduktan sonra mevcut olarak artık dördüncü videonun sonunda biz kurumsal mail kısmına geçecektik. Kurumsal mailimizi alacaktık. Başvurumuzu yapmıştık ama tabii ki DNS ayarlarımız gelecekti. DNS ayarlarını girdikten sonra kurumsal mailimizi de tamamlamış olacaktık. Ama tabii ki dördüncü videonun sonunda da DNS ayarlarını tekrar bekletmesinden sebep Biz mevcut olarak 5. videoda hem bir DNS mail kurulumundan bahsedeceğim, hem de ödeme yöntemi olarak WooCommerce'da, yani WordPress sitenizde WooCommerce eklentisiyle birlikte e-ticaret sitenizde ödeme yöntemini nasıl bağlayabilirsiniz, nereden başvuracaksınız, bunun detaylarından bahsedeceğim. Bu 5 videoyu WordPress tarafında WooCommerce eklentisiyle birlikte sıfırdan e-ticaret sitesi kurmak isteyen bir kişi mutlaka profesyonel bir şekilde işini çözmüş olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi buraya geldiğimizde biz mevcut olarak ne yapmıştık? SSL sertifikamızı da bağlamıştık. Hatta domainimiz de burada. Ben şöyle tekrardan bir web sitemizi de bir açalım. Gördüğünüz gibi web sitemiz aktif olarak evims.com.tr çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Direkt farklı bir sekmeye git dediğimizde herhangi bir sekmelerde tabi kategoriler boş olduğu için problem olabilir. Hani boş olduğu için sanki hata veriyormuş gibi anlaşılmasın, boş. Gördüğünüz gibi diğer sayfa, hakkımızda sayfası, blog sayfası ya da iletişim sayfasına geçtiğimizde profesyonel bir şekilde burada WooCommerce yani e-ticaret sistem WordPress tarafından çalışıyor. Buraya kadar her şey okey. Şimdi 5. videoda biz ne yapacaktık? Aslında mail sistemini sol taraftan aplikasyonlar kısmımız var bizim Cloudways'te. Burada Rackspace mailimiz var, e-mailimiz var. Burada bir e-posta başvurusu yaptık. info@evims.com.tr. Bu başvuruyu yaptıktan sonra bana mail attılar. Hemen onu da göstereyim. Tabii ki ben şu an e-posta adresimi açmıyorum ama gelen e-posta bu şekildeydi. Burada iki tane MX kaydım verildi. Bir tane TXT kaydım verildi. Bir tane de CNAME kaydım verildi. Bunların zaten üçünü herhangi bir şey yazmadan sadece CNAME'in başına bunu yazarak geri kalan bilgilerimi girerek mevcut olarak buradaki tüm ayarlarımı yapmış oldum. Okey. Yani ben ne yaptım? Aslında domaini aldığım firmam nereden almıştım? Ben İAS'den almıştım. İAS tarafına domainime giderek bu bilgileri girdim. Tekrardan İAS panelimi açmama da gerek yok. Bilgiler gayet girilmesi basit. Zaten olur da bir problem yaşarsınız, domaini hangi firmadan aldıysanız o firmaya mail atıp deyin ki ben bu DNS bilgilerinin girilmesini istiyorum, mutlaka size yardımcı olacaktır. Çoğu firma bu şekilde yardımcı oluyor zaten. Şimdi geldik mail adresine. Tamam, mailimiz girir. Bak ben daha sizinle birlikte gireceğim. Hatta ben şöyle şifremi de bir kopyalayayım. Tabii siz şu an şifremi görmüyorsunuz. Bakın sizle birlikte giriyorum. Launch web mail diyorum. Gir diyorum. Bak ilk defa giriyorum. Herhangi bir şekilde açmıyorum. Bir giriş yapsın. Tüm bilgilerimizi bu şekilde girdik ve sizinle birlikte ben de login yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi Cloudways tarafında aslında e-posta sunucumuza da giriş yapmış oluyoruz. Bu da ne demek? Ben aslında istediğim kurumsal maili sizinle birlikte Cloudways'te aylık sadece 1 dolara almış oluyorum. Şöyle Türkçe'ye çevirelim birlikte. Şifre kurtarma yöntemini seçin. Şifrenizi unutmanız durumunda size doğrulama kodu. Telefonuma kısa mesaj da gönderebilir ama ben şimdilik atlı diyorum. Herhangi bir vakitte kaybetmeyelim. Videomuzu da fazla uzatmayalım. Basit şeyler zaten. O kadar da detaya girmiyorum. Ve gördüğünüz gibi e-posta adresimiz açılmış oldu. Buradan gelen kutusu, işte gönderilen kutusu, spam kutusu, çöp kutusu ve taslaklar kutusu hepsi burada mevcut olarak var. Info adresimiz de burada. Eğer yeni bir mail yazmak istiyorsam tıkladığımda mevcut olarak kime göndereceksem tüm detayları yazıyorum. Ekstradan dosyalarımı da ekleyebiliyorum. Aslında mail sisteminde çalışıyor. Peki kurumsal mail neden önemliydi? Çünkü web sitenizi daha güvenilir kılar. Müşterilerinizle iletişime geçtiğinde, e-posta pazarlama yaptığınızda ya da bir mail yolladığınızda Daha güvenli bir şekilde ticaretinizin devam etmesini sağlar. Kurumsal mail her zaman önemlidir. Eğer kurumsal mail alamayan arkadaşlar mutlaka şahsi Gmail'lerini de kullanmasın. Gidip bir tane marka ismiyle Gmail alın. Yani bunu da bizzat yapın. Öbür türlü hiç uğraşmıyorsunuz. Nasıl olacak bu iş? Olabildikçe güzel bir web sitesi kurmaya odaklanın. Onu da söyleyeyim. Artık bizim mail sistemimiz de aktif. Tamam, çok güzel. Şimdi bu videonun konusu neydi? Bu videonun konusu aslında ödeme yöntemiyle ilgiliydi. Yani ben WordPress siteme mevcut olarak kurduğum WooCommerce eklentisiyle birlikte e-ticarete çevirdikten sonra ödeme yöntemini nasıl bağlayabileceğim? Şimdi öncelikle ben mevcut bir WordPress siteme giriş yapayım. My aplikasyonlara geliyorum. Buradan bir WordPress siteme giriş yapacağım. Tabii siz şu an normal açılan bilgileri görmüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çünkü önemli bilgiler, şifre vesaire sıkıntı yaratmasın diye. Şöyle bir giriş yap diyorum. Şimdi ben WordPress siteme giriş yaptım. Ödeme yöntemiyle ilgili WordPress tarafında şundan bahsedeyim. Türkiye'de satış yapacaksanız eğer PayTR, iyzico ve birkaç tane daha varsa alt firma kullanabilirsiniz. Çünkü bu bir açık kaynaklı yazılım olduğu için çoğu firma WordPress'te çalışır arkadaşlar. WooCommerce'da çalışır. Mevcut olarak uyumlu yazılımları, eklentileri, entegratörleri mutlaka vardır. Çoğu firmanın oluyor. Şimdi buradaki olay şu. Benim önerim, eğer Türkiye'de bir e-ticaret sitesi kuruyorsanız benim kullandığım Türkiye'de PayTR. Hatta bununla ilgili şöyle bir detay da vereyim. E-ticaret sözlük grubuna ücretsiz olarak kayıt olduktan sonra ya da giriş yaptıktan sonra sol taraftan zaten menülerden yol haritası menüsüne tıklamanız yeterli olacaktır. Neden? Çünkü burada değerli bağlantılar sekmesinde biz hepsini listeliyoruz. Yani agent'a ihtiyacınız varsa agent'ları görebilirsiniz. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız buradan detaylı olarak başlamanızla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Shopify eklentileri, influencer listesi, birçok detay var. Hatta reklam ölçekleme ile ilgili yeni yazılımı da beta versiyon olarak ekledik. Birçok özellik var. Burada şuna dikkat edin. Değerli bağlantıları tıkladıktan sonra bizim burada sanal post firması olarak e-ticaret sözlük grubu üzerinden de PayTR linkine tıklayarak aslında buradan gidebilirsiniz. Bunun da amacı PayTR tarafından gelen müşterilerin e-ticaret sözlük grubundan geldiğini görmesi bizim grubumuz açısından da önemli bir seçenektir. Bilginiz olsun, herhangi bir ücret vesaire de kazanmıyoruz. Şimdi burada PayTR ön başvuru formuna geldik. Bilmeniz gerekenler çok basit ama aklınızda mutlaka tutun. Yetkili adı, soyadı, e-posta, telefon ve web sitesi aslında bildiğiniz şahsi bilgileriniz. Zaten bu 4 bilgi şahsi bilgileriniz olacak. Net söyleyeyim, hani buralarda gidip farklı sallama bilgiler vermeyin çünkü hiçbir türlü onaylanmaz. Web site adresiniz de bittikten sonra domain adresinizi buraya yazın. Ama bittikten sonra derken Türkiye'de satıyorsanız %100 Türkçe bir web site. Ödeme yöntemi için başvurmadan önce gerekli olan tüm sözleşmelerin girilmesi, ürünlerin eklenmesi, fiyatların ve stoğun doğru bir şekilde yazılması, ana sayfa, hakkımızda sayfası, iletişim sayfası gibi tüm sayfaların doğru bir şekilde yapılması, İletişim sayfasında ad, soyad, telefon, adres gibi şirket bilgilerini içerebilecek ya da mevcut olarak evden gönderiyorsunuz da gerekirse başlangıç olarak bu adresi yazın ki başvuru sürecinde sağlıklı bir şekilde onay alın. Gerekli olan tüm bilgileri web sitenize doldurun. Ondan sonra buradan sözleşmeyi kabul edin. İşletme tipi, eğer şahıs şirketiyseniz şahıs şirketi, limiteseniz limited veya diğerleri, eğer bir şirketiniz yoksa ve ben başlangıç olarak kendimi denemek istiyorum derseniz de bireysel başvuru olarak PayTR şu an bunu kabul ediyor. Bilginiz olsun. Başvuru olacak ürün ise sanal post olarak seçip ön başvuru yapacaksınız. Ama ne zaman? Web siteniz bittikten sonra. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Başvuruyu yaptıktan sonra size mail gelecek. Gelen mailde gerekli olan kimlik bilgileri gibi bilgiler istenebilir. Onları da tamamladıktan sonra işiniz aslında PayTR tarafında kademeli olarak bitiyor. Ondan sonra peki ne yapacaksınız? Eklentiler kısmına geliyorsunuz. Eklentiler tarafına geliyorsunuz. Eklenti ekle diyorsunuz. Ekle dedikten sonra sağ taraftaki kısma PayTR yazıyorsunuz. PayTR yazdıktan sonra mevcut olarak PayTR'nin burada sanal post eklentisi geliyor. Şimdi kur diyorsunuz. Etkinleştir diyelim. Etkinleştir dedikten sonra WooCommerce eklentisine geliyorum ve ayarlar butonuna tıklıyorum. Ve buradan da kademeli olarak WooCommerce'da yapmanız gerekenlerden bahsedeyim. Mağaza adres bilgilerinizi giriyorsunuz. Aşağı geldikten sonra eğer Türkiye'de satacaksanız burası Türk lirası olacak. Türk lirası olarak seçiyorsunuz. Solda değil sağ tarafta ve boşluklu olarak, pardon, sağ tarafta ve boşluklu olarak yapabilirsiniz. Kaydet diyorsunuz. Burada önemli olan tüm sekmeleri tek tek aslında gezerek doğru bilgiyi doğru bir şekilde girmeniz lazım. Yani eksik bir bilgi yapmayın. Mesela burada ağırlık birimi bizde kilogram olarak geçiyor gibi düşünebilirsiniz. Ürünleri değerlendirmeyi açmak istiyor musunuz? Evet. O zaman bunu açacaksınız. Gibi gibi tüm seçenekleri tek tek yapıyorsunuz. Ben ödemeler sekmesine geliyorum şimdilik. Fazla da videoyu uzatmayalım. Burada gördüğünüz gibi artık PayTR, sanal post, WooCommerce olarak benim bağlantım geldi. Ben mevcut olarak buna izin ver diyerek şöyle izin vermeyi açtım mı? Şöyle bakayım. Evet, izin ver dedim. Şuradan da bir yönet diyorum. Yönet dedikten sonra buradan enable diyorum. Dark mode veya işte açık mod, yani kapalı veya açık mod seçebilirsiniz. Başlık kısmını yazıyorsunuz. Ödeme yöntemi açıklaması ile ilgili açıklamayı yazabilirsiniz. Burayı sizden PayTR onaylandıktan sonra mağaza no, mağaza parolası ve mağaza API key, yani gizlilik anahtarını ekliyorsunuz. Mevcut olarak dili de buradan tekrardan Türkçe yapıp taksit varsa taksit, yoksa tek çekim olarak kaydet diyorsunuz. Ve bundan sonra da WordPress tarafında WooCommerce ile ilgili tüm detaylar artık tamamlanmış oldu. Anlatabildim mi? Yani siz eğer WordPress üzerinden WooCommerce eklentisiyle birlikte e-ticaret sitenizi nasıl kurabileceğinizi bilmiyorsanız bu 5 seriyi izleyerek artık öğrenmiş oldunuz. Ve dediğim gibi büyük ihtimal yıl sonuna kadar belki ancak 1 veya 2 video gelir. Bundan sonra WordPress videosu gelir mi? O da biraz aşina ama yine de gelmez demiyorum. Çünkü ben kendim de WordPress bir taraftan kullanmaya devam ediyorum ve kullanan milyonlarca arkadaş da var. Shopify tarafında, WordPress tarafında, reklamlar tarafında, SEO tarafında birçok video çekmeye devam ediyorum.
Umarım bu seri sizin için faydalı olmuştur. Unutmayın, Cloudways'e indirimli kayıt olmak istiyorsanız e-sözlük koduyla, ekranda yazan e-sözlük koduyla kayıt olarak rahat bir şekilde uygun fiyatlı olarak sunucunuzu kurarak WordPress sitenizi WooCommerce eklentisiyle birlikte e-ticaret sitenizi kurabilirsiniz. Bu video serisinde kullandığım temayı eğer istiyorsanız yorumlar kısmına, 5 serinin yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı yazın, beğenin ve bana e-ticaret sözlük grubu içerisinden yazın. Bir arkadaşımıza bu temayı göndereyim. Ve ekstradan fazla bir katılım olursa da 5 videoyu beğenmiş, 5 videoyu yorum atmış arkadaşlarımız arasında bir kişiye de dediğim gibi bir kişiye de Plus Grup hediyesi vereceğimi söylemiştim. Bunun da arkasındayım. Dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Cloudways'e de aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan bağlantılardan kayıt olup üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun. İlk 15 gün içerisinde 5 tane videoyu sığdırdık. Normalde biliyorsunuz ki bu 15 gün içerisinde normal 2 video gelirdi hafta sonları. Ama 5 serilik bir video geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsi tamamen sizin için arkadaşlar. E-ticarete yeni başlayabilecek, WordPress tarafında web sitesi kurmak isteyen kişiler için. Bunu da söyleyeyim. Dipnot olarak resmi de koymaya çalışırım sağa sola. Udemy tarafına giriş yapıp Kadir Köseoğlu WordPress eğitimi yazın arkadaşlar. Hatta e-ticaret sözlük grubuna katılın. Size ücretsiz WordPress eğitiminin kodunu da vereyim ki WordPress eğitimini sadece izlemek isterseniz, başka bir video izlemek istemiyorum derseniz Udemy tarafında %100 size özel ücretsiz olarak WordPress videolarını derledik. Bu videolarda o seride olacak zaten. Buradaki ekranda da görebiliyorsunuz. Oradaki videoları da izleyebilirsiniz. WordPress tamamlayıcı olarak mükemmel bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Artık WordPress'i de sömürmüş olduk. Shopify'ı sömürdüğümüz gibi. Umarım bu faydalı bir eğitim serisi olmuştur sizin için. Bunun dışında son olarak söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. E-ticaret sözlük grubuna kayıt olun arkadaşlar. Zaten bu grup sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Onu söyleyebilirim. Ücretsiz olarak giriş yapabiliyorsunuz. WordPress detaylarından da bahsettim. Son olarak şunu da ilave edeyim, unutuyordum. Bundan sonra gelecek aynı ay içerisinde, Kasım ayı içerisinde bomba bir ödeme yöntemiyle ilgili video var. Onu da kaçırmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.